Herkese merhaba arkadaşlar. Fasulyelerimi topladım. Şimdi bunları ayıtlayarak e, fasulye turşusu kuracağım. Karadeniz usulü fasulye turşusu. Maşallah bahçede de olmaya başladı güzel. Bunları da değerlendirmek istedim. Hem de fındık zamanı yemek için bahçede güzel oluyor. O yüzden bunları bir ayıtlayayım bakayım. Ondan sonra da yapılışını size göstereyim arkadaşlar. Fasulyelerin cinsini söyleyeyim size. Bu kırk günlük dediğimiz er fasulye. Hem sarısı hem yeşili. Çok lezzetli oluyor bunun yemeği. Erken de oluyor. Burada genelde bundan yapılıyor. Tohumu kırmızı oluyor bunun. Ee, mor gibi. İşte normal sarı. Ekerken göstermiştim size ya. O fasulyeler işte bunlar. Bunları haşlayacağım. O yüzden e, suyunu koydum sobaya. Orada kaynamaya başladı. Birazdan haşlayacağım. Fasulyeleri yıkıyorum şimdi. Birkaç su yıkadıktan sonra su kaynamış. Onda da kaynatacağım. Haşlayacağım. Suyumuz kaynadı. Şimdi bunları haşlayacağım. Buraya da suyumu koydum. Burada da hemen şoklayacağım. Aldıktan sonra soğutmak için. Sonra tepsiye alacağım.
Fasulyeleri kaynattım. Şu olduğunu böyle anlıyorsunuz. Böyle büktüğünüz zaman bu şekilde eğiliyorsa haşlanmış yeterli demek. Şimdi bunları hemen suya atıyorum, soğuk suya. Havada bunaltıcı bir sıcak. Sıcaklar başladı. Yener de bahçeye gitti. Ben de fasulye yapacağım işte, değerlendireyim günümü. Soğudular suda. Şoklamayı yaptım. Şimdi burada da soğuyacaklar tepside. Ben de bu arada sarımsaklarını, biberini hazırlayacağım. Şimdi başlıyorum kurumaya. Bidonun dibine bu şekilde atıyorum önce. Aralarına bu kuru, kuru acı biberden atıyorum. Biraz da sarımsak. Bu şekilde sonuna kadar yapacağım. Fasulyeler tam denk geldi bidona. Tam beş kiloluk bidonu doldurdu. İyi oldu. Şimdi tuzlu suyunu hazırlayacağım. Üzerine tuzlu suyunu boşaltacağım. Arkadaşlar bu beş litrelik e, bu bidona e, ne kadar tuz koyacağız? Onu söyleyeceğim şimdi. dört yemek kaşığı kaya tuzu.
Bunu su koyacağım, eriteceğim. Alabildiği kadar suyla birlikte dolduracağım bunu. Su yetmedi. Bir daha dolduracağım. Suyunu da doldurdum hepsini ağzına kadar. Şimdi kapağını kapatalım ve turşumuz hazır olduğu zaman bir on beş gün sonra falan yemeğe hazır oldu. Afiyetle tüketelim inşallah.